Beyler hepinize selam. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu sunucuyu artık bırakıyorum. Hatırlarsanız ben bir 4-5 günlüğüne şehir dışına falan gitmiştim. Abi döndüm. Hep kuponları yani 30M civarından 50M civarına çıkmış. Yani 1-5 günde 1,5 kat artan bir piyasa ben bu oyun tarihinde hiçbir zaman görmedim. Ve yeni sunucu olmasına rağmen birçok sunucuda bildiğim kadarıyla hani 2-3'e katlamış diğer sunucuların fiyatlarını böyle, yani yeni bir sunucuda böyle bir şeyin yaşanması bana çok saçma geldi. Birkaç yayıncı arkadaş izledim. Videolara baktım. Yani herkes teker teker 10x'ten dökülüyor. Bu durumda da benim geri kalır bir yanım olmayacak. Çünkü ben dediğim gibi daha ne simya yaptım ne başka bir şey yaptım. Yavaş gitmeyi seven bir insan olduğum için ben bunların hiçbirini halledemedim. Hani böyle ya 40 level'a çar kasıyorum Efsun atıp para kasarım diye böyle o tarz takılan bir insan olduğum için ben bu piyasaya yetişemem abi. Hiçbir şekilde simya falan yapabileceğimi de düşünmüyorum. Hani yapsam bile çok zaman alır. Gerek yok. Onun yerine Lucifer'da yepyeni güzel bir seriye başlarız diye düşündüm. Burada çok istediklerimi yapamadım. Gerek oyuna vakit ayıramadım işte. İşim vardı, gücüm vardı. Çok takılamadım oyunda. Şu an daha bir rahatım. Önümde bir plan program gözükmüyor. Lucifer'da da bence güzel bir seriye imza atmış oluruz en azından. Ben kendi adıma konuşayım. Elimden geleni yapmaktan keyif aldığım şeyleri bundan sonra orada yapacağım. Hem paramız böyle çarçur olmamış olur, bu kadar değersizleşmemiş olur. Hem de daha çok zevk alırız diye düşünüyorum. Buradan bu arada hiçbir şekilde item falan geçirmeyeceğim. Bu çar olduğu gibi kalacak yani. Onunla uğraşamam. İlk sen verdin kardeşim falan filan muhabbetine hiç girmeye uğraşmayacağım. Zaten sıfırdan yine güzel bir seri yapalım. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Umarım Lucifer'da güzel bir seriye dediğim gibi imza atmış oluruz. İstediklerimizi yaparız. Siz de izlerken keyif alırsınız. Görüşmek üzere. Bir 2-3 gün içinde de Lucifer'ın ilk videosuyla sizlerle olmayı planlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Orada görüşürüz.